Beyler şu anki transferde ne yapacağız biliyorsunuz, bak yine ellerime ulaşıyor. Sanki dünyaya çıkacak. Ağasıyım ya FIFA'nın. Dünyayı çıkaracağım sanki. Buradan bir şey gelmiş mi bakayım? Yok. iki bin dört yüz tamam. Al abi beş yüz bin buradan. Şimdi buradan buradan bir şey geliyor mu? Oho, bunu da alabiliriz. Tamam tamam tamam. Transfere başlıyorum. Yine birazcık sallayacağız. Bayağı bir transfer atacağız yine. Bak kaç tane atacağız buradan. Ona bir bakayım önce. Buradan zannedersem on üç on dört tane buradan atacağım. Geleceğim A grubuna. A grubundan da iki tane de A grubundan sallayacağım. Yani tam on yedi on sekiz tane e, transfer atacağız. Şimdi yine teke tek muhabbetini devam edelim istiyorsanız. Sonuçları bilenle teke tek yapalım. Daha güzel olur sonuçları bilenle. O yüzden hemen başlıyorum ben transferi atmaya. Teke tekleri bilenle maç yapalım. Yazın skor şey, çıkacak genin şeyini. Bu arada like atmayı da unutmayın. Canlı yine yeni katılan arkadaşlar. Bunu sonradan YouTube'da izleyen arkadaşlar. Like atıp abone olursa çok güzel olur. Başladı hemen abi. Başladı. Oğlum aynı adamlar bilirse yazık olur ha. Aman geldi. Hemen bir geldi dedim ama gelmedi. elli sekizlik yazan var ya. seksen yedi. Kartal direkt seksen yediye dalmış abi. Direkt seksen yediye dalmış. Bakalım şimdi biz buna dedik ya on üç on dört tane atacağız ya. Hiçbir tane gelmeyebilir ha. Hop. Yıktın lan şoti. Ortalıkları yıktın lan şoti. Şunu da şöyle yapayım. Ortalığı yıktın lan şoti. Belim ağrıyor beyler bu arada. Bende seksen beş tane bel fıtığı var. Bugün bir tane daha oldu. seksen altı tane bel fıtığıyla yaşayan adam. Hadi be oğlum bir tane ver bak. İki büklüm burada maç video çekiyoruz ya. Seks, oha adamdı fanatiğe bak. Adam seksen dört Palmer gelir dedi. Herifin dediği çıkarsa yemin ederim oyunun tam bir tavşak olduğunu söyleyebilirim size. Geçmiş olsun, eyvallah kankacığım. Teşekkür ederim. Boost bildiğim şotiye. Ooo, Vicentini geldi, altmış altıyı yazan yoktur herhalde değil mi? Vicentini'yi bilen yoktur. Vicentini olabilir mi ya? Ake. Abi SoTi gelecek. Soki midir? Soki, Soki var diye burada. Ensoki mi? Bize bir tane gelmişti. Ensoki falan gelebilir. Aga bir geldi kaçırdım diyor. yüz aldık abi. Hadi yavru kuşlarım. Son muhtemelen beş tane falan kaldı. Ondan sonra babalara geleceğiz.
Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Hepinizin içinde patladı büyük ihtimalle ha. Ben çık... Yani o zaman şimdi iddiayı yani çıkanı değiştiriyorum. yüzde elliye indireyim mi lan? Çıkacak mı çıkmayacak mı yapalım mı? Yok, gelmedi. seksen. Son bir tane kaldı. Kesin çıkmıyor. Kesin çıkmıyor. Kesin çıkmıyor abi. Oğlum bir tane bir tane açardın lan bari. O kadar şey değilsin, bir tane açardın değil mi? Olmadı. Çıkmadı. Oho! Augustinsson! altmış altı yazan kim? Abi herif şimdi altmış altıyı yazanı bulmam lazım ben abi. altmış altı yazanı bulmam lazım. Şöyle bakıyorum yukarılara doğru. altmış yedi yazanlar var. Tamam, altmış altı yazan var mı? İlk altmış altı yazan bana bir yazsın ya. altmış beş yazan, altmış yedi var. altmış sekizi gördüm. altmış dokuz. Hmm, altmış altı kötü bir rakamdır ama altının günahı ne? altmışlar var. altmış altı Berat. X O Berat abi. X O Berat. Abi teke tek Berat'la yapacağız. X O Berat'la yapacağız. Herif altmış altı dedi. Harbiden de altmış altı çıktı şimdi yani. altmış altısını altmış altı. Berat bildi abi ilkini. altmış dokuz kötü rakam. Abi altmış altı da kötü rakam. Gelelim şimdi gruplardan şuradan e, Navas'ı almak için mücadele ediyoruz. Şimdi ben chat'e yazayım. Evet, şu an çıkacak rakamı söyleyin abi. E, iki tane açacağız bundan. İki tane açıyoruz. Yani burada zaten Nkoudou, Foden, işte doksan birlik çıkma ihtimali var en iyi ihtimal. seksen dört bir tane var. Ya bunlardan şu Akif falan çıkmıştı bana. Hiç iş yapmıyordu. Bu da çıktı, bu da çıktı. Bakalım kim çıkacak. Pat! Şoti patlatırsın sen bu işi be. Olacak olacak. Merak etmeyin, olacak. Allah! Kim bu? Lemar. Para etmez ki seksen yedilik üç yüz lira. Oğlum hiç para etmiyor ya. Lemar'ı kim yazdı acaba? seksen yediyi gördüm. seksen yediyi gördüm. Aynen Kartal Ege. Tamam bak Ege'cim Kartal Ege maç yapalım dedi. Zaten kendisi katıl abonesiydi. Doğru cevabı vererek maçı kaptı Kartal Ege. Şimdi başlıyoruz. Bakalım şimdi kim gelecek? Şoti'ye acaba kim geliyor?
Oğlum baba gelsin ya. Ulan Nkunku. Kunku. Şoti Kunku istiyor. Kunku. Hadi be. Belçikalı. Yine mi o? Kulüp Brugge. Ritz. Abi ağzı açık. Bağırma be Ritz. Lan Ritz yapma be. Yapma be Ritz be. Ritz'i kim bildi? seksen altı A K dedi Yusuf Battal. Yusuf A K dedin. Olmadı Yusuf. Yusuf Battal bildi. Ona da bakacağız. Genzo hoş geldin bu arada Wakabayashi. Katıldan destek oldun. Teşekkür ederim. üç tane maçımız var abi. Battal. Battal'ı severim. Hatta Battal istersen sesli de gelebilirsin. Ee, üç tane şeyimiz var. Bakalım ne olacak. Şoti istek attım. Dark Wolf. Aa Çağrı. Tamam oğlum. Dur Çağrı'yla da maçımız var. Tamam Çağrı tamam. Tamam özür dilerim. Ben seni maç yapmayacağını zannettim. Ama Çağrı'yı sallamışız ya. Oğlum neden söylemediniz ya? O zaman hemen Çağrı'yla bir maç yapalım ya. Çağrı hemen maç yapıyoruz. Hemen maç yapıyoruz Çağrı'mla. seksen altı Riff, seksen altı A K. Totvi'ye son gelmiş. Son para eder. Yani yatırım amaçlı atacaksan bu Totvi'yi, bu son çok iyi ya. üç tane var benim. üç yüz burada coin'im var. Yani üç yüz coin'le bir şey çıkarabilir miyim? Çıkaramaz mıyım? Büyük ihtimalle çıkaramam ama. Oğlum bende çıkar çıkar diyorsunuz. Bende bu şansla çıkmaz. Oğlum sonu bir çıkarayım, takla atacağım. Burada size de göstereceğim bu belli. Oo iki. Geri sayım iki. Garanti bir tane alıyorum. Wakabayashi hemen seksen altılık. altmış sekizlik adam geldi. altmış sekiz. Var mı doğru bilen? Yok. Devam geç. Devam ke. Açıyor Şoti. Totvi'yi de açıyor. Son. Kore'yi göster bana. Alman verdi. Alman verdi bana, orada Kore'yi göstermen lazımdı. Demirbay. Bizim Türk lan bu. Demirbay. Fanatik. Demirbay mı dedim diyor. Evet. Yo. Nerede dedin lan Demirbay?
Allah Allah. Allah Allah. Görmedim ben bu arada. Bir daha basıyorum. Bundan sonra son gelecek abi. Son, son. Son geliyor. Şoti sonu kapıyor. Evine gidiyor. Tamam, geri sayımda sıfırlandı. Namı değer Çankama geldi. Abi şu bayrak ne bayrağı? Bir bilgisi olan var mı? Mehmet Akif yetmiş bir demiş. Nereden buldun lan bunu Allah aşkına ya? Adam bunu bildi ya. Bu bayrağı bilen var mı? Bu bayrağı bilmek bu adamı bilmekten daha zor ha. Gerçek adamı bilmekten. Son yok sana diyor. Şimdi gelecek son. Şimdi. Sen sonun gelmeyeceğini mi zannettin? Son şimdi geliyor. <clears throat> Haftanın takımından geliyor son. Şoti bir tane son çıkarsın. Heyecanlı dakikalar bizleri bekliyor. Hadi.